Sohbet siz hiç farkında olmaksızın bazen 40 sene ibadetle elde edemeyeceğiniz mana zenginliğini size kazandırabilir. Mesele sohbet edecek kişiyi bulabilmekte. Tek bir kelimeyle, hatta tek bir bakışla bir insanın hayatını baştan sona değiştiren insanlar vardır. Sohbet anlıktır, zamana mahkum değildir. Nitekim çok büyük kelimeler üzerine sörf yapan söz ustası Necip Fazıl Kısakürek. Necip Fazıl gibi birini söz ile ikna etmek imkansız. Söz ile onun sırtını yere getirmek mümkün değil. Ancak 30'lu yaşlara kadar çok dehşetli, çok karmaşık ve karanlık bir hayat yaşayan Necip Fazıl Kısakürek, 30'lu yaşlarda Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri ile 5 dakikalık bir görüşme, bir hal hatır sorma vaziyetine geçiyor. İşte o esnada nasıl oluyorsa Hazreti Pir'le göz göze geliyor. Necip Fazıl'a oturup uzun uzadıya bir şey anlatmış değildir Abdülhakim Arvasi Hazretleri. Sadece göz göze, göz göze gelmişlerdir. Bildiğimiz Necip Fazıl ondan sonra da ortaya çıkar. Bu ne muhteşem dönüşüm, bu nasıl bir inkılap? Bana kavuran gözlerle bir kerecik baktınız, ruhuma büyük temel çivisini çaktınız. 30 yıl var ki saatim işlemiş, ben durmuşum, göklerden habersiz uçurtma uçurmuşum.